İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte otuz sekiz beden yazlık askılı bluz çalışması yapacağız. Hepimizin çokça bildiği hanım dilendi bey beğendi motifi yapıyoruz, kullanıyoruz bunda. Bu şekilde üç renkle çalışma yaptım. Ve sekiz tane motifi ekleyerek ön ortasını oluşturdum. Göbekte siyah, onun üzerinde kahverengi, tekrar siyah ve sonra da üç sıra beyaz renk çalışmasıyla motifi tamamlıyorum. Şimdi bilmeyenler için bir tane motif çalışması yapacağım. Hem sıra geçişlerini hem de iplik gizlemeleri göstereceğim. yedi tane zincirle motifimize başlıyoruz. Başlangıç noktasına üzerine almadan batarak bir çember oluşturuyorum. Ve buradaki ipi örgünün içinde tutarak gizleyeceğim. Renkli çalışmalarda ip gizleme çok önemli. Çünkü ipi sonradan kestiğimizde örgümüz sökülecektir. Sıraya başlarken üç zincir çekiyorum. Üzerine sararak zincirden sonra iki tane trabzan çalışacağım. bir, iki, bir tane daha. iki zincir çekiyorum. Üzerine sararak üç tane trabzan çalışıyorum. İpi bu arada yürütüyoruz bakın örgünün içinde.
İki zincir. Yine aynı noktaya batarak üç tane trabzan. Orijinal motifi çalışmıyorum çünkü siyahla çalışsaydım örgü görünmeyecekti. Beyaz renkle ben size e, yapımını gösteriyorum burada. Farklı renkler kullanarak da bu kompozisyonu oluşturabilirsiniz. Bir üç tane daha trabzan yaptım bu arada aynı noktaya batarak ve şimdi şu şekilde bir dört yaprak, yapraklı yonca şeklinde bir e, görüntü oluştu. Şimdi burada önemli nokta sıra bitimi ve bir sonraki sıranın başlaması. İpimizi artık serbest bırakıyoruz. Bu fazlalığı keseceğiz. İki zincir tekrar çekiyorum ve üzerine sarmadan, tığımın üzerine ip almadan zincirin bir, iki, üçüncü zincirine tığımı geçiriyorum. Bu önemli, bakınız. Üzerine sarmadan buradaki ilmeğin içinden geçiriyorum ve dümdüz bir sıra bitişi gerçekleştirdik. Şimdi bir sonraki sıraya yine üç zincir çekerek başlıyorum. Ve yine boşluklara batacağım ama iki zincir daha çekmem gerekiyor. bir, iki, örgünün devamı için bu. üç zincir sıra başlangıcı için. üç tane trabzan yapıyorum. Arada iki zincir. Yine aynı noktaya üç trabzan, köşeleri oluşturuyorum şu anda. İlk köşe. Şimdi iki tane zincir. Yine iki zincir. Buradakinin aynısını gerçekleştireceğim köşe. Bir sonraki sırada da aynı şekilde bu köşeler devam edecek.
Yine iki zincir. Bir sıra daha yapacağım. Ondan sonra zaten sıra kendini tekrar ettiği için sonrasını paylaşmayacağım size. Bluzun yapımına devam edeceğim. Son kez köşe yapıyorum. Şimdi burada şu zinciri nasıl dahil edeceğiz onu göreceğiz. Önce üç trabzanı yapıyorum. iki zincir. Şimdi bunun karşısında yine üç trabzanımız olması gerekiyor. Ama burada bir de zincirimiz var. Bunun bir tanesini trabzana sayıyoruz. Ve iki trabzan yapıyoruz sıra bitiminde. iki. Şimdi birleştirmeyi yapacağım. bir, iki, üçüncü zincire üzerine sarmadan ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Sırayı kapattım bakınız. Şimdi yine üç zincirle sıra başlangıcı ve aynı zamanda bir trabzan yerine kabul ediyorum bunu. Şimdi aynı şekilde köşelere devam edeceğim ama buradaki boşluklara da üç tane trabzan yapacağım. Zincir, bir trabzan, iki ve bir tane daha. iki zincir çekiyorum. Köşe çalışmamı yapıyorum. Bir alt sırada olduğu gibi iki zincir ve motifimizi bu şekilde renklendireceksiniz. iki zincir, yine boşluğa üç trabzan. Bundan sonraki sıralarda bu şekilde tekrar edecek motifimiz. Ben bedenin bir tane parçasını oluşturdum bu şekilde. Bundan iki tane çalışacağız ön ve arka olarak. Daha sonra birleştireceğiz ve askı çalışmasını yapacağız. Çok güzel bir bluz olacak. Bu şekilde çalışırsanız eğer siz de otuz sekiz beden bir bluz elde edebilirsiniz. İpimi video başında söylemedim. Alize Diva kullanıyorum. Bu tür yazlık ürünlerde bu incelikte bir ip kullanılması çok önemli. Aksi halde zaten amacını yitirecektir. Kalın bir örgü ortaya çıkacaktır ve rahatsız edecektir giyim sırasında.
Şimdi bir dikdörtgen oluşturmuştuk sekiz tane motiften. Bunun her iki yanına dikey biçimde trabzanlar geçeceğiz. dört tane beyaz, e, siyah çizgi yaptım. üç tane de beyaz çizgi yaptım kenarına. Şimdi bu çalışmada kol oyuntusunu oluşturmak için de eksiltmeler var. Hemen nasıl yapıldığını birlikte görelim. sekiz motifi iğne yardımıyla birbirine birleştirdikten sonra dört tarafına trabzan çalışması yapıyorum. Bu üç trabzanın üstüne tepe noktasına zaten üç kez batıyorum. Ara boşluklara da iki kez batarak böyle düz bir trabzan çalışması yapıyorum. Dört tarafına da. Bütün çevresine dikdörtgenin trabzan çalışmasını yapıyorum. Ondan sonra, e, diğer rengime başlayacağım. Başlama noktası olarak da ilk motifin ek yerini hedef alarak iki trabzan sayıyoruz ve bu noktadan başlıyoruz örmeye. Bu kısım, e, askı kısmına kalacak, yani boş bırakılacak. Şurada gördüğümüz kısım, bakın. Şurası. Başlangıç noktamız ek yerinden sonra iki trabzan dahil ederek siyah renkle başlıyoruz. Her yuvaya bir kez olmak üzere tepe noktalara batarak örgümüze devam ediyoruz. Başlangıç noktama geldim. Siyah ipimi sabitleme çok önemli çünkü Alize Diva akan bir ip, kesinlikle düğüm de tutmuyor. Sökülmemesi adına şu anda yaptığım işlem renk geçişlerinde çok önemli. Dikkatle izleyin lütfen. İpi aldım yuvadan. Şimdi bu uçtaki ipi örgümün zincirimin arasına dahil ederek ilk zinciri çekiyorum ve iyice sıkılaştırıyorum. Üzerine normal bir zincir çekiyorum. Bir sonrakinde yine ipi araya alarak Bir zincir daha, üç ve bir tane daha dört. Şu anda sökülmesi mümkün değil. Sabitledim ipimi ve her yuvaya bir kez olmak koşuluyla trabzan çalışmamı başlatıyorum. İpimi de bu arada örgümün içerisinde yürütüyorum. Siyah ipin uç noktasını yok etmek için kesmiyorum. Bu şekilde iki sıra siyah öreceğim ve sonra iki sıra beyaz şeklinde tek yanı bitireceğim. Burada yapmamız gereken şey, kol oyuntusu için her sırada baştan bir tane trabzanın üzerine örgü örmüyoruz. Yani her sırada bir trabzan eksiltiyoruz. Bu şekilde kol oyuntumuzu oluşturacağız. Bakın burada göründüğü gibi merdiven şeklinde eksilerek devam ediyor. Her sırada bir tane trabzanın üstüne batmıyorum, boş bırakıyorum. Her sırada bir tane eksiltiyorum her renkte. Ve bu şekilde dört tane siyah çizgi, üç tane de beyaz çizgi oluştuğunda bedenimiz bitmiş oluyor. İkinci bedende de aynı çalışmayı yaptıktan sonra her iki yanda bu kez birleştirmeyi yapıp askı çalışmasına başlayacağız ki askı çalışması zaten tamamlayacak bluzumuzu. Bluzumuzun her iki parçasını da yanlarına dikey trabzanlar yaparak tamamladık. Ön ve arka olarak oluşturduk. Dört tane siyah çubuk yapmıştık yanlara. Ancak birleştirirken eğer bu şekilde bırakırsam siyah siyaha denk geleceği için çizgi görüntüsünü bozacak. Dolayısıyla parçanın bir tanesine fazladan bir beyaz çizgi, yani iki tane beyaz trabzan sırası daha fazladan yapacağız. Ve ondan sonra ön ve arkayı birleştiriyoruz iğne yardımıyla.
Bakınız şu şekilde. Eğer fazladan bir beyazı yapmasaydım siyah çizgi siyah çizgiye denk gelecekti ve çizgi görselimizi tamamen bozacaktı. O nedenle iki sıra beyaz trabzan parçanın bir tanesine fazladan her iki yanına da örüyoruz ve ondan sonra ön ve arkayı iğne yardımıyla birbirine birleştiriyoruz. Birleştirme işlemini tamamladım. Şimdi kola pervaz ve devamında askı çalışmasını yapacağım. Böylelikle bluzumu bitirmiş olacağım. En son olarak da eteğe iki sıra siyah trabzan çalışması yapıyoruz. Ve son olarak da askı çalışmasını yapıyoruz. Askı çalışması için öncelikle siyah renkle başlıyoruz. İki renk siyah yapacağım. Üzerine de iki renk beyaz. Daha sonra trabzan çalışması. Yanın tam orta noktasından başlıyorum. İpimi sabitliyorum öncelikle. Akışkan bir ip olduğu için bu sabitlemeler çok önemli. Lütfen dikkatinizden kaçmasın. Üzerine sararak bir sıraların ek yerlerine, bir tane de trabzanların üzerine batıyorum. İlk beş çizgide bu şekilde çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Toparlaması için ve lastik görüntüsü oluşturması için.
Evet, birer kez batarak bu noktaya geldim. Şimdi trabzanların kenarına iki kez batıyorum ve bir de orta noktaya, sıra geçişlerinin olduğu yere, trabzanları iki kez. Çizgili kısmı bitirdim. Şimdi motifli kısma geçeceğim ama burada bir köşe var, bakınız. Eğer burayı şuradan itibaren trabzanlara batarak örmeye devam edersem burada bir marullanma olacak. Onu önlemek için burada bir köşe çalışması yapacağım. Evet, en son ördüğüm trabzanı bir, iki, üçüncü yuvaya birleştiriyorum. Üzerine sarmadan sabitledim. iki zincir çekiyorum. iki yuva geriye dönerek bir, iki, ilmeğimi buradan alıp geçiriyorum. Geri dönmüş oldum. Ve şimdi trabzan çalışmama devam edeceğim.
Trabzanlı kısmında örgüsünü bitirdim. Şimdi askı yapacağım. Askı için zincire ihtiyacım var. Ama zincirin üzerine batmak çok zor. Bu nedenle ben hem zincir hem de bir sıra trabzan çalışmasını aynı anda yapacağım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Pardon, çekmiyorum. Bir zincir çektim. Tığımı bir yuva geriye batıp ipimi alıyorum. Üzerine sararak bir yuva geriye, ilk ilmeği çıkartıp kalanları üzerine sararak iki seferde çıkarıyorum. Hem zincir çekmiş oluyorum hem de trabzan. Üzerine sarıyorum. Dipteki zincire batarak önce ilk ilmeği, sonra üzerine sararak bakınız hem trabzan hem de zincirli bir çalışma oluyor.
Bu şekilde istediğimiz uzunluğa geldiğinde askımızı bitiriyoruz ve diğer parçanın siyah kısmına yine devam ederek bu kez burada yaptığımız ters işlemi siyahlı yine kol evine devam ederek başladığımız noktaya gelip birleştiriyoruz ve ikinci sırayı ondan sonra yapıyoruz. Siyah rengimiz bittikten sonra da beyaz renge geçiyoruz. Yine beyaz renkle de iki sıra trabzan çalışması yaparak askı çalışmamızı da tamamlıyoruz.